Arkadaşlar, abiler selamünaleyküm. Herkese hayırlı akşamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, abiler, altı Temmuz Cumartesi Ankara'ya e, çok aşırı bir şekilde yağmur yağdı. Rüzgarımız ara ara hızlanıyor. Böyle de ara ara yavaşlanıyor. Bakın karşıda da gökkuşağı açmış. Dumanlı kırkanat dişi yavruyu uçuracağım arkadaşlar, abiler. Şimdiden iyi seyirler. Uçması gerektiği için uçuruyorum. Normalde bu rüzgarlarda, yani bu rüzgarlardan dolayı üç tane böyle hazıra yakın kuş kestim. Eğer böyle rüzgarlar çok e, aşırı olursa bu hayvana da kesmek zorunda kalacağız. Tek şu anda hazır teke yakın olan bu kuşumuz. E, bu kuşumuzu da videolar için e, bekletiyoruz. Yoksa bu rüzgarlarda <clears throat> uçurup e, bozmanın bir anlamı yok. İyi seyirler diliyorum. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, abiler, biraz zorlansa da kalkışını yaptı. Her zamanki gibi uçum kümeslerimize göstermiş olalım. Altına biraz sonra şuradaki kuşların e, hepsini açacağım. Burada e, kalkacak kuş yok. Buradaki e, gençlerimizin hepsini biraz sonra kuşumuzun altına açacağım arkadaşlar. E, büyük ihtimal şu karşıdan rüzgar yukarı esiyor. Kuş e, dün hep buradan girmişti. Bu ağaçların buradan girmişti. Büyük ihtimal yine burayı kullanacak veya şurayı kullanacak. Ben de güzel bir açı yakalamak için şu karşıya geçeyim bugün. E, veya şuradan da çekebilirim. Bir on dakika kanat ısıtsın. Kendini e, havada ısındırsın. Ondan sonra görüşmek dileğiyle şimdiden iyi seyirler diliyorum. Dün biliyorsunuz karanlığa kaldı. E, rüzgar nedeniyle iniş yapamadı. Kendini çok sıkılamış. Bugün inşallah öyle bir sorun yaşamayız ki erken attım bugün. E, bugün yarım saat kırk dakika kuşu erken bıraktım. İnşallah e, saatini çoğaltmamıştır. E, yapacak bir şey yok. Gökkuşağı da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci rengini açmış arkadaşlar. E, telefonda gözükmeyebilir ama e, çıplak gözle net gözüküyor. Görüşmek dileğiyle. Evet arkadaşlar, on dakikamız doldu. Kümesin kapağını açtım. Şöyle yerime de geçeyim. Hayvanlar da çıksın.
Evet, kuşlarımız çıkmaya başladı. Gökkuşağımız da solmuş. Kaybolmaya başlamış. Şöyle yerimi alayım. Kuşumuz tam karşıda. İnşallah güzel bir şeyler yaparsa paylaşırız, hep birlikte izleriz arkadaşlar. Aferin. Ay maşallah sana be. Aferin arkadaşlar. İlk çalışması. Evet, şimdi tamamlayacak bunu. Güzel. Aferin. Aferin. Ee, kırlangıçtan korktu. Aferin. Aferin be. Aferin. Allah'ına kurban be. Aferin. Aferin. Allah'ına kurban be. Aferin. Aferin. Aman düşüyorduk. Aferin.
Evet arkadaşlar, abiler inişini de bu şekilde yaptı. Yine rüzgar esiyor arkadaşlar. Kuşlar da hep böyle içeri kaçmaya çalışıyor. İyice hayvanlar yoruldu arkadaşlar. Bugün rüzgarda kuşumuz bakın. Ee, dışarıda çok patladı. Çok inmeye uğraştı. Ee, rüzgar nedeniyle büyük bir ihtimal bu kuşumuzu da keseceğim arkadaşlar. Eğer rüzgarlar böyle devam ederse e, performansı çok etkiliyor. Dışarılarda patlıyor. Oyuna geç geliyor. E, rüzgarda fişekleri çok bozuluyor. O yüzden canı yanıyor. Oyuna da geç geliyor. Dışarıda patladıkları da zaten e, hayvan oynadım sanıyor. Yani e, oyuna geç kaldığı zaman bu işin bir anlamı olmuyor. Yeni başlamış bir kuş. Bakın rüzgar istediğimiz yönde ama hayvanı çok etkiliyor. E, yapacak bir şey yok arkadaşlar, abiler. E, şimdi şu kuşlarımızı kapatalım. Yavrularımızı açalım. İki dakikada yavrularımızla yayın yapalım. Bugün milli maç var. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Geç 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 geç. Arkadaşlar normalde bu e, şiddetli esen rüzgarlarda bu tarzda yeni başlayan kuşlar taklası da hemen su içti hayvan. Şöyle bir kapak resmi alayım senden. Taklasız inme ihtimali de yüksek. Ama e, altı sıkı bir kuş. O yönde sıkıntımız yok. E, kuş güzel güzel çalışıyor. E, fişek tertibatı çok güzel. Dur bakayım şöyle. Geç. İnşallah ilerleyen günlerde daha güzel e, oyunlar yaparsa birlikte de çok kısa videoyu kümesimiz açıkmış. Yavrularımızın da uçumunu verdim. Yavrularımız da e, taklayı çevirmek üzereler. Hatta bir iki tanesi çeviriyor. Şimdi şöyle bir kısa bir takip edelim. Onlar da iyice acıktı. Bir tanesi çıktığı zaman hepsi çıkıyor ama işte o bir taneyi çıkarmak önemli olan. Şöyle bir tane kayısı atalım. Pişt. Pişt. Arkadaşlar sopayla. Hadi bakalım.
Evet, bir tane çıktığı zaman gerisi yavrularımız çok güzel, ee, hareketli. Bunların ikisi iki kardeş. Ya niye çıkmıyor bugün? Artık hayvanlar da bıktı arkadaşlar. Rüzgar, fırtına. Aman aman tele vurursunuz. Evet yavrular aa, bir tane çeviriyor. Kara kirli kaplama bozkirli takkalı dişiyle kerküklü erkeğin yavrusu karakirli taklayı pratikleştirmiş. İki tane yavrusu var burada. Biri bozkirli, biri ee, karakirli. Tam böyle kaplama kirli. Bu e, terastan indirdiğim son grup arkadaşlar. Bunların arasına bir beş tane daha kuş inecek. Ondan sonra geri kalan kuşları hep sahiplendirmeye koyacağım. Özellikle e, bozlardan büyüyen yavrular var. Arkadaşlar yayını uzatmayayım. İzlediğiniz zaman ayırdığınız için hepinize teşekkür ediyorum. E, diğer başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.